Valla bir insanın başına ilk buluşmada ne gelmemesini istiyorsanız bu programda görüyorsunuz yani. Gerçekten Şinasi'nin eline Allah düşürmesin. Tabii Sinan'ın da aşağı kalır yanı yok yani muziplikte. Nereden buluyorlar da insanların o ilk buluşmada başlarına bunları getirtiyorlar ben anlamadım.
Bu ilk buluşmada insanlar iyi ki çıldırmıyorlar. İyi ki bu şakalar bize yapılmıyor. Gerçekten böyle bir şey başımıza gelse ne yapardık? Yani çok ilginç bir program bence. Yemin ediyorum birisiyle buluşmaktan korkarım ya bu programdan sonra. Ya benim de başıma gelirse?
İlk buluşmada sıkıntı mı çıktı? Yolda bakarız icabına. Takma kafana yani. Bıçağı açamamam.
İlk buluşmada yine Şinasi ve Sinan tam formunda. Her şeyden habersiz gelen şakazedelerini bir güzel şakalıyorlar. Hatta bayağı acımasız davranıyorlar. Ve bazen çok gülüyorum ama bir yandan öyle içim burkuk. İşte ya benim başıma gelse ne yaparım diye bir düşünüyorum.
Ya o ilk buluşma heyecanı eskiden bir başka olurdu. Hani ne bileyim içi içine sığmazdı insanın, böyle kalbi güp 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 atardı, böyle eli ayağını dolaşırdı, sakarlıklar falan. Şimdi pek öyle şeyler kalmadı. Saçma sapan bir yere gidiyoruz.
Bak günümüzde Tinder var, şu var, bu. İnternet üzerinden birçok insanla iletişim kuruyorsun. Sen sen ol. İlk buluşmaya giderken karşındaki insanın yaşını öğren.
Valla ilk buluşma hoşdur ama ben hani şaka şaka. Bence scorp buluşması hoştur. 2 Temmuz scorp buluşması. Çıkın çıkın gelin.
Bir buluşamadınız. Sinirleniyorum.
Tatlı bir heyecanın olduğu ilk buluşma. Kulağa güzel geliyor.
Sinan ve Şinasi bu programda da sınırları zorlayacağı benziyor. Ama ne yalan söyleyeyim, o 5000 için ben neler neler yapardım. Sonra da alırdım o 5000'i, beraber harcardım çılgınlar gibi.
Yani ilk buluşma dediğim biraz heyecanlı olur. Heyecanlanırsın. Sonuçta tanımadığın birisiyle görüşüyorsun. Bakın mesela Ümit'e soralım. Ümit, heyecanlandın mı? Nefes darlığı var bende. Değil mi? Sen ilk kez buluşuyoruz. <laughs> Evet, Ümit bir scorper değil. Sürpriz yapacağım zannettiler ama yapmayacağım. <laughs>
Spoilerden zaten ne kadar mükemmel olduğu anlaşılıyordur bu bölümünde. Oldu o zaman biz gidip izleyelim.
Her ilişki için çok önemlidir ilk buluşma. İster sevgililik olsun, ister arkadaşlık, ister iş görüşmesi. O buluşmada yapacağın her hareket ilişkinin geleceğini belirler. Yapmak yerine <laughs> yaparsan bittin mesela. Bak çok küçük bir örnek. Giyim kuşam olsun. Önemli yani ilk buluşma.
O zamanlar mevsimlerden kış, bilirsiniz Ankara ve ayazı. Ciğerlerime kadar üşürken o ilk buluşmanın heyecanıyla konuşamamıştım. Uzun uzun bakıştık öyle. Sonra geldi sarıldı. İçimdeki ateş bütün evreni yakabilirdi. Sanki dünyayı ben ısıtıyordum. Ama her şey rüyaydı.
İlk buluşma deyince benim aklıma sadece kızla buluşmak gelmiyor. Bu konuyu bu kadar basitleştirmemek lazım. Her şey yani karşı cinsle buluşmak değil yani. İlle de karşı cinsle buluşmak geliyorsa aklınıza ilk izlenim çok önemli. Kalıcı olmak lazım bence. Unutamasın seni.
Vallahi harika bir program. Yaşasın troll. Yani bu buluşmayı atlatan kişi büyük ihtimal seni hiç bırakmaz.
İnternetten tanıştığım biriyle ilk buluşmayı gerçekleştiriyorsam ben çok korkarım be. Ben heyecanlanınca boş konuşuyorum. Aa, hoş geldin. Ben seni böyle beklemiyordum. Kusura bakma. Hangi shop programını kullanıyorsun? Çok değişikti. Falan.
İlk buluşma dediğimiz biraz heyecanlı ve gergin oluyor. Ama güzel geçiyor genelde. Yani karşı cinsler birbirlerini etkilemek için uğraşıyorlar. Ama size tavsiyem aptal olmayın. Hemen etkilenmeyin yani. Biraz daha mantıklı bakın. Çerçeveyi genişletin. Yoksa üzülürsün.
Ya bu çiftlerin en sempatik, en tatlı olduğu zamanlar değil mi? Böyle çekinerek bir şeyler yapıyorlar. Hani gülüşürken göz kaçırmalar falan. Ama atıyorum o ilişki mesela bayağı yürüdü. Bir sene falan geçti. Yanında rahat rahat osuruyorsun. O kibar haller kalmıyor. Yazık, kötü.
İyi misin? Sen iyi yaptın herhalde. Arkadaş. Ya ne yaptınız kıza ya?
Vallahi ilk buluşmayı bilmiyorum ama beraber ilk tatilimiz çok güzel olacak.
Yani ilkler unutulmuyor, evet. İlk buluşmadaki heyecanı, mutluluğu şimdi belki yakalamayabilirsiniz. İlk gün sonuçta yani. İlk kez görüyorsunuz. İlk günkü hevesinizi bence kaybetmeyin. Hep öyle kalın. Çünkü ilkler hep çok güzel.
Evet, delicesine hazırlanmak için vakit ayırdığım, iğrenç derecede heyecanlandığımız ve sonu mutlaka kötü biten mi? Olmuyor mu biten? İyi olan oluyor. Oluyormuş. Neyse, iğrenç bir şey bu ilk buluşma. Yani gerçekten Allah kolaylık versin.
Görmez olsun, görmez olsun sensiz bu. Niye şarkı söylemek istedim bilmiyorum. Ama şarkı söylemek istedim. Söylemek için söyledim. İstediğim için söyledim. Rhyme Malifalitiko.
Kanka sen ilk buluşmaya giderken gelinlikle git bence, niyetin belli olsun. Hatta de ki bence gerek yok uzatmaya, gel nikah kıyalım. Yok yok canım, ne evine düğünü ya, hiç gerek yok, annengilin yanında yaşayabiliriz demen de yeterli olacaktır. Maksat niyetin.
İlk buluşma çok hoşdur ama banana baby.
Vay efendim vay vay. O ilk buluşmalar var ya, o ilk buluşmalar. Hey gidi gençlik hey.
Fragmanına baktım da gayet güzel, hoşmuş ya. Sinan Çalışkanoğlu falan da var. O zaman bugün sendeyiz Fox. Teşekkürler.
Yalnız Sinan ve Şinasi bölümler ilerledikçe daha mı çok fazla insanların üzerine gidiyor yoksa bana mı öyle geliyor? Ama tam çıldırmaca ya. Ben de gideceğim, başvuracağım. Çünkü ilk buluşmada karşıdakinin yüz ifadesini görmem gerek.
İlk hatırlayamadım. Bir dakika. Hatırladım, ilkokulda futbol maçı vardı. Onu izlemeye gitmiştim. Hem de babam bırakmıştı.
Ya ilk buluşmada sen bunları bana yapamazsın. Yapsan Yani tabii soğukkanlılığımı korurum yine ama nereye kadar? Çünkü şansı öyle bir zorluyorlar ki sanırım o sabır bende yok. Yani yapamam yok. Tamam, çok güzel program ama Allah düşürmesin.
Şuralar şöyle al al olur. Hafif bir utangaçlık. Keşke her şey ilk buluşmadaki gibi kalsa.
İlk buluşmalar önemlidir. Karşınızdaki kişi için ilk izlenim, ilk görünüm. O yüzden çok özen vermeniz gerekiyor, değil mi? Bir de ilk buluşmada eski sevgilinizden mesaj gelmesin mümkünse. <laughs> Mami'den inciler.
Bak ilk buluşmada benim nacizane tavsiyem samimi olun, olduğunuz gibi olun. Karşı tarafın gözüne girmeye çalışmayın da karşı tarafın sizden istediğini ya da ne istediğini sanarak o hale girmeyin. Olduğunuz gibi olun yani.
Kesinlikle ilk buluşmada yaşanabilecek en kötü şeylerden bir tanesi ise onun son buluşman olması.